Race Clicker oynayacağız. Yani bu oyunda bir dünya turnuvası yapmaya çalışacağız. Eğer bu videoya 10.000 like gelirse 3. bölümü çekeyim. Tabi bunu atmış mıydım <laughs> hatırlamıyorum. Neyse. Şimdi biz yolumuza bakalım. Arkadaşlar siz yokken ben bayağı bir kastım ve 10.000'lik peti açtım ve gördüğünüz gibi su sağ mı sol mu artık bilmiyorum, neyse artık sağ mı sol mu. Sudakine şey açtım ve bana verdi ve oyuna yeni güncellemeler gelmiş. Çok olmadığım için ilk öncelikle shop vermiş. Evet, hepsi Robux ama Robux'um yok. Ama sizler için belki de Robux hesabıma koyuyorum. Bakalım şöyle VIP varmış. Bu ne? He. 3 daha yani 15 şans daha artıyor. Tamam, bu da daha hızlı koşturuyor. Tamam, bunları şimdi bakmıyor. İşte arkadaşlar ben bir kez çevirmiştim. Bana sudan çıkmıştı. Neredeydi bu? Neredeydi su? Pardon, kupadan çıkmamış. Su yaprak gibi bir şey çıktı. 3 saat var. 3 saat yapamam ama 3 saat sonra belki de bir tane video daha çekerim ve sizlerle bunu açalım. Arkadaşlar hazır şey yapmışken bu arada bir tane portal gelmiş. Bakayım ne istiyor buna. Pardon. Ben de çok hızlıyım. 2 ve 1 yapmalısın diyor. Tamam yaparız ama bize bayağı da var baksanız. Sayın Peter. Satsam bunu. Sat. Belki de kazanırız. Bu artık eski petler bizim işimize yaramıyor. Şunu da silebiliriz artık. Pardon. Silmiyorum da şey iptal ediyorum. Şunlardan iyi bir para kasarız. Bakalım şunu da sat. Tamam, hepsini sattık. Evet, hiçbir şey değişmedi tabi. Ben biliyorum arkadaşlar bu oyun sizden para istiyor yani pet istiyor daha doğrusu. Oha, kaç saniye geldik biz hala yapamadık. Haydi yapalım şu işi. Arkadaşlar ben şimdi videoya başladım ya. Ve şimdi ta bu peti çıkartmadan ben bunu anlayamıyorum. Bu muz mu? Ya da şey mi? Ayva mı? Ve bu ne kardeşim? Etrafı her yeri bir şey oldu. Baksana. Boynuzları var. Bunun 3 boynuzu var. Bunun 0 boynuzu var ama küçük kardeşi bu boynuz var.
Ben hızlı olsam da olmasam da bayağı da gidiyorum. Arkadaşlar bu bana bayağı bir hız verdi. Tamam. En son hızıma ulaştım. O tip ne ya? Baba annemden de çorapından daha korkunç. Çorabı sorarsanız minnoş minnoş tatlı tatlı. En son bölgeye kadar geldim. Bayağı iyi, neredeyse ortaya kadar yürüyecektim. Onun aynısını yürürsem ortaya gelirim. Sonra 12... Bir dakika, benim petlerim nerede? En önemlisi bu hız ne? Ben daha klik bile yapmadım. Agu. Abi istiyor, bakalım ne çıkacak. Adama az önceki arkasındaki bana çıkmıştı. Bir gün beklemeniz lazım bunun çıkması için. Neyse biz de böyle de kaçarız daha iyi çünkü sonra girdiğimiz zaman daha hızlı oluruz. Buna hep coğrafya bilgisidir. Tabii ben coğrafya bilgisine katılmadım. Neden o zaman sağa önümü bilmiyorum, beden eğitime geliyorum. Okullar başladı arkadaşlar yani. Siz kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Tamam tamam, itiraf ediyorum. En hızlı ben koşacağım burada. Anladınız mı lan? Evet, gördüğünüz gibi coğrafya bilgisim çok iyi işliyor. Maximus hızıma kadar gelmişim. Bak şimdi buradan adamı nasıl göreceksiniz. Tabii çok çok da şey görünmüyor ama ben yavaş yaparken görmeye çalışıyorum. Bayağı da bir saniyemiz var. Koş abi koş. Arkadaşlar tabletim çok eskidi. Ya sizlerle zengin olurum ya kendi alımın değil ya zengin olurum. Birincisi sizlerle zengin olmak. Like atıp abone olmanız. Tabii ki de ben bütün parayı size vereceğim. Çünkü siz bana verdiniz. Yarısını da kendime kaldıracağım. Neyse, her gün 100 dolar <laughs> alacağım. Tabii burası London olmadığı için burada az vereceksiniz ama neyse bana fark etmiyor. Aşağıdan bakarsanız evet biraz hızlandım. Herkese de çok rahat yetişiyorum. Daha 34 saniyemiz var. Oo.
Yağ gibi aşağıdan kayıyorum he. Ben bunu arkamdan yetişmeye çalışıyor üç bebek. Ama gelemiyorlar ki. Her geldiğinde uzaklaşıyorum. Arkadaşlar, benim amacım burada 5000 wins yapmak. Bu videoda yapamayız. Bence yapamayız ya. Ama 2 günde yapalım. Gece 900 wins kalmıştı. Çok az kalmıştı. Baksanıza bu petlerin hepsini birleştirirse ne olacak ki? Uf, çok fena olur ya. Bir saniyede bitirmek olur. Maksimum 3 pet takabiliyorsunuz. O baksanıza tam şeyden. Adama bakın şurada. Oy! 1000 wins çıktı. Evet. Bana umarım çıkar arkadaşlar. Hatta burada daha çok var. Burada daha rahat görebilmemiz için böyle koymuşlar. Tıklamayı şuradan boş verin. Bakın görüyorsunuz. Umarım şundan çıkar. 95 bana bazen şey yaparken baksanıza 14 sansür çıkıyor. O yüzden 95 rahat çıkar diye düşünüyorum. Bir kez adamı görmüştüm nasıl çıktı. Hayvan kaldım ama adam da zengin kaldı. Tamam. Arkadaşlar kasıyorsunuz kasıyorsunuz, saatlerce de geçiyor ama kastığınız paranız bir saniyede geçiyor. Haklı mıyım ya? Bütün YouTuber'larda öyle oluyor. He. Ama ben video çekerken çok şanslıyım. Arkadaşlar Piggy'ye bir bakmışım. Yeni güncellemeler gelmiş. Yeni Piggy'ler gelmiş. Onun için çok kasamadım. Arkadaşlar ben fenomen olmak istiyorum. Neyse onu konuşmayı <laughs> sonra duyarsınız. Birisi arkadaşlık takipçimiz. Ama ben de Maximus arkadaşım olduğu için yapamıyorum. Daveti gelmedi. Kabul ettim ama gelmedi. Accepted. Yani kabul etmek. Gerçekten ama bayağı da hızlıyım. Kabul edin baksanıza. Koş koş. Arkadaşlar Race Clicker'da şey yapsam ben sonra da ben sileceğim he. Vallahi Race Clicker için ve Breaking Point için burada. Bunlar ikisi de beni dışarıdan atarsa artık ben giderim Roblox'u silerim, sonra da YouTube'dan video çekerim. Evet, YouTube'un içinde olan YouTube videoya çeken bir saniyesini. Baştan alıyoruz. YouTube'un içinde olan video. Evet. Daha mantıklı konuşabiliyorum artık, işte bu.
Yetişemeyeyim, yetişeyim. Hatta ikinci bölgeye kadar da gelirim. Evet. Geldim. Ama sevmeyeceğimizi çok iyi biliyoruz. O yüzden emek yapmak gerekmiyor. Adamın vinsine sudakine bak. Aa, baksana Nuba. Koş koş, nereye koşuyorsun sen? Pıtırcık. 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 Cum cum. Arkadaşlar, oyuna yeni petler gelmiş, sadece bir tane. Çevir bakayım şansına ne çıkacak. İnşallah kötü bir şey çıkar. Yo, kötü de çıkmadı. Ya Allah'ın belası, adam oyunun ilk başında da hızlı oldu. Nerede bu adam? Su. Onun başkasıymış bu. Ya baksana nasıl geçiyor. Fırtına gibi geçiyor ve ezip geçiyor. Son iki round oynayacağım. Ah. He doğru, ben size günün sorusunu sormayı unuttum. Bu oyunla alakalı değil ama sokakla alakalı ve arabayla. Sizin evinizin yanınızda hiç şey geçiyor mu? Çöp kutusu. Yok, çöp kutusu kamyona söyle alıyorlar ya. Bizde birkaç aydan geçiyor. Evet. 2-3 aydan geçiyor. Adamı geçeceğim. Seni geçeceğim. Söz veriyorum. Resimde doğmayı severim. Çok beklersin. Baksana yetişmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, bazı oyuncular hacker. Evet. Bak ölmedi ki. Adam kalıyor. Ama bende de iki kez olmuştu. Ben bir kez yavaşça bitirebildim. Çok mutlu oldum. Birisi bir şey yazmış. Evet. Anlıyorum, şu an okuyorum. Anlamıyorum ki ne yazdı adam, Arapça yazdı. Arapçada okumam yok. O zaman bilen çevirsin bize. Maksimum hızımda bayağı da iyiyim, baksanıza.
Adamı geçtim lan. Arkadaşlar artık diğer telefon aldım. Telefon değil de babaannemin telefonunu aldım. Artık bunda video çekiyorum. Bundan bir tane açayım ya. Açasım geldi. Neyse açalım. Evet. %1'lik sansür çıkarsa çok iyi olurdu. Bu çıktı en sonundaki. Değil mi? Evet. 50 sansür. Ama bizim ismimiz gitmiyor. Lan yavaş kudurma kudurma lan. Bakın su bir tane onlardan baksanıza. Tamam, son round oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar benden daha hızlı olan parmak kaldırsın. Evet. Kim en çok parmak kaldırırsa yorumlarda parmak böyle işareti smiley'den yaparsa ona kalp koyacağım. Evet. Sonra da ondan daha hızlı olun. En yavaşı bile. Altı hızlıysa bile. En hızlı olan olur. Sonra da belki kendi petimden onlara bir tane dağıtacağım. Mesela hangisini dağıtayım? Bunları silmemem gerekiyor. Onlardan belki de dağıtabilirim. Bakayım şöyle. Yine takipçimiz, tamam, kabul ediyorum kardeşim. Söyle şunu. Bilmiyorum ki, neyse. Siz like atın, ben sonra her yaparım. Bir saniyede buraya kadar gelmiş. Ne varsınız değil mi? Koşalım eşek, koşalım, koşalım, koşalım. Zıpıp gıdak, zıpıp budak, gıt gıt gıdak. Hadi başlayalım, koş. Su adamı geçmek istiyorum. İşte bu, geçtim. Ben senden daha hızlıyım. Hem adam teleport oluyor, baksanıza. Teleport olarak gidiyor. Bayağı da geçtim adamı. Sen bokun son harfisin.
Neyse. Kızı da geçti çok iyi. Lan, <laughs> lan ne oldu az önce? Tamam. Hemen şöyle sakin bir yerde. Şurada nerede yapsak? Dur şu kırkıvalin yanında yapalım. Evet, kırkıval burada dedi. Tamam. Neyse arkadaşlar. O tavuk da ya. Adamlar benim videoma <laughs> durdurmama engel oluyor. Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Sizi çok seviyorum ve hepinize bay bay.